Denizli'de yaşanan korkunç bir olay herkesi şok etti. Şizofreni hastası bir doktor yatalak annesine şiddet uyguladı. Olayın ardından anne komalık duruma düştü. Bu durum ailenin dramını gözler önüne serdi. Annenin beyin kanaması geçirdiği ve hayati tehlikesinin sürdüğü bildirildi. Oğul doktor hastalığı nedeniyle böyle bir eyleme nasıl kalkıştığını açıklayamadı. Aile içindeki bu trajedi toplumda büyük bir tartışma yarattı. Şizofreni hastalığına sahip bireylerin tedavi süreçleri ve aile dinamikleri sorgulanıyor. Hastaların aileleri bu tür durumlarla nasıl başa çıkmalı? İyi bir destek ve tedavi süreci belki de bu tür olayları önleyebilir. Şiddetin hiçbir mazereti olamaz. Annenin durumu acil bir çözüm gerektiriyor. Bu olay hem sağlık sisteminin hem de toplumun dikkatini çekmeli. Şizofreni gibi hastalıklar sadece bireyi değil, tüm aileyi etkiler. Unutulmamalı ki destek ve anlayış hayati önem taşır.